Merhaba gençler. Bugün Türkiye'de ulaşım konusunu işliyoruz. Ulaşımı etkileyen koşullara bakacağız öncelikle. Birinci koşulumuz doğal koşullar, ikincisi beşeri ve ekonomik koşullar. Doğal koşulları biraz inceleyelim. Yer şekilleri. Türkiye yüksek ve engebeli bir ülke olduğu için ulaşımda, özellikle kara ve demiryolu ulaşımında maliyet artacaktır. İkinci faktörümüz iklim. Ee, iklim, kar, dolu veya sis gibi doğal koşullar iklimde çok büyük olumsuzluklara neden olmaktadır. Üçüncü faktörümüz doğal afetler. Hatırladığınız ölçüyü söyleyelim. İzlanda'da bir dönemde volkanik bir dağ patlaması sonucunda hava yolu ulaşımı Avrupa'da sıkıntı yaşamıştı. Seferler iptal edilmişti. Bunlar doğal, yani insanların etkili olmadığı koşullar. Geliyorum beşeri ve ekonomik koşullar. Beşer demek insan demektir. Oradan aklımıza gelsin. Sermaye, evet, para olmadan bazı şeyleri yapmamız mümkün değil. Teknoloji ve kalifiye eleman, yetişmiş insan gücü. Şimdi Ö S Y M'nin en çok dikkat ettiği ve önem verdiği ulaşım yollarını en ucuzdan en pahalıya doğru sıralıyoruz. Birincisi deniz yolu arkadaşlar. Tek seferde oldukça fazla yük taşıyarak maliyet en aza iner. İkincisi demir yolu ulaşımı, karayolu ve hava yolu olmak üzere dört gruba ayırıyoruz. Türkiye'de karayolu ucuz olmamasına rağmen sık kullanılmasındaki neden her yere ulaşımı nedir? Sağlayabiliriz. Yani Edirne'den Kars'a karayoluyla ulaşım sağlayabilirsiniz. Ama diğer yollar olmadığı için bazı bölgelerde kullanımı sıkıntılıdır. Geliyorum birincisi karayolları yolcu ve yük taşımacılığında yüzde doksan beşin üzerindedir. Ve Türkiye yüksek ve engebeli bir ülke olduğu için, bunun da nedeni genç oluşumlu bir ülke olmamız etkili. Maliyet yüksektir. Türkiye'de karayollarının uzanışı daha çok doğu-batı yönlüdür. Bunun da ana nedeni yer şekillerinin doğu-batı yönlü uzanmasıdır. Ve özellikle Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde dağların kıyıya paralel uzanması, kuzey-güney yönlü ulaşımın zor ve geçitlerle olmasını sağlamıştır. Ve karayolları var olan ulaşım yolları içerisinde bakım, onarım ve kaza oranı fazladır. Geliyoruz ikinci ulaşım yolu, demiryolu. Türkiye'de ilk demiryolu İngiliz şirket tarafından, önemli kısım budur. İzmir ve Aydın'da yapılmıştır.
Tabii son yıllardaki gelişmeler sonucunda Ankara-Eskişehir iki bin dokuz yılında hızlı tren seferleri başlamıştır. Yine Ankara-Konya iki bin on bir yılında tamamlanarak bir buçuk saate düşmüştür. Ve yine tabii ki Ankara merkezli söylüyoruz. Ankara-İstanbul hızlı tren sayesinde yedi sekiz saatten üç saate inmiştir. Bu da olumlu çalışmalar içerisinde söyleyebiliriz. Geliyoruz Türkiye'de demiryolu bulunmayan illere örnekler. Tabii ki bundaki ana neden yer şekilleridir. Doğu Karadeniz illerinin hemen hemen hepsi Trabzon, Rize, Gümüşhane ve Bayburt. Bundaki neden dağların bu bölgede kıyıya paralel uzanması, yer şekillerinin engebeli olması etkili. Yine Doğu Anadolu'da Hakkari, Ağrı, Bingöl, Iğdır ve Bitlis gibi. Yine Muğla, Antalya, Kastamonu ve Çanakkale'de, Urfa, Sinop, Ordu ve Bolu'da da demiryolu ulaşımı yoktur. Hatta hepiniz belki hatırlarsınız, bir dizi var, Yaprak Dökümü diye. İlla izlemeniz için söylemiyorum. Trabzon'dan İstanbul'a demiryolu ulaşım sağlanıyor ve o dönem kanalı arayarak birçok izleyici Trabzon'da demiryolu olmadığını, o nedenle İstanbul'a ulaşımın olamayacağı hakkında ifadeler kullanmıştır. Bu da küçük bir örnekle aklınızda kalmasını sağlamak. Geldik deniz yoluna. Hem dünya hem Türkiye ölçeğinde deniz yolu en ucuz ulaşım yoludur. Bizim burada bilmemiz gereken ana kavram, kaynaklarda karşınıza çıkacak hinterland ya da diğer ismi art bölge ya da art ülke. Ne demek biraz ona bakalım. Limanın gerisindeki alanın iç bölgelerle bağlantısının güçlü olması. Biraz daha açalım. Bir limana malzeme geldiğinde bu malzemenin iç bölgelere bağlantısının olması gerekir ki sağlanabilsin, malzemeler diğer alanlara gönderilebilsin. Bu nedenle hinterland eğer genişse o limanın gelişmişlik özelliği yüksektir ve işlek deniz yolları üzerinde olması da en önemli faktördür. Şimdi küçük bir uyarı, önemli bir uyarı tabii ki. Ee, geçen yapılan denemede de karşınıza gelmişti. Deniz yolu, yol yapım masrafı ve bakım masrafının olmadığı bir ulaşım ağıdır. Tek seferde çok fazla yük taşıyabilirsiniz. Bu nedenle en ucuz ulaşım yolu olarak söyleyebiliriz. Şimdi Türkiye'deki limanlarımıza bakalım. Tabii bütün limanlar değil ama bizim için önemli olanları söylüyoruz. İstanbul Limanı Türkiye'nin en büyük, en gelişmiş hem ithalat hem ihracat limanıdır. Biraz ithalat ve ihracatı açalım. İthalat dediğimiz dışarıdan aldığımız ithal muzlardan aklınıza gelebilir. İhracat dediğimiz özellikle şu son ifade, dışarıya sattığımız, attığımız gibi düşünün.
İstanbul bu konuda Türkiye'nin en gelişmiş hem ihracat hem ithalat ama ithalat bir tık daha önemli. İzmir Limanı'na bakıyoruz. Ege bölgesi için önemli bir liman. Türkiye'nin önemli limanlarından bir tanesidir. İhracat limanıdır, en büyük. Genel itibariyle tarım ürünlerinin ihraç edildiği bir limandır. Geliyorum yine Akdeniz bölgesine Mersin Limanı. Türkiye'nin ilk serbest bölge limanıdır. Yani gelen malzemelerin gümrük vergisi olmadan gönderildiği limandır. İskenderun Limanı Akdeniz limanları içerisinde özellikle de demir çelik potansiyeli yüksek olduğu için önemli bir boyuttadır ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin ve Doğu Anadolu bölgesinin denize kıyısında olmaması nedeniyle İskenderun Limanı bu iki bölgenin kapısı durumundadır. Gelelim Trabzon Limanı'na. Aslına bakıldığında bu limanın gelişmesi bir anlamda zor. Neden diyecek olursak çünkü dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Ancak Trabzon Limanı iki tane önemli geçitimiz Zigana ya da diğer ismi Kalkanlı ve Kop geçitleri sayesinde gelişmiştir. Ve Trabzon Limanı'nda bilmemiz gereken, altını çizmiştim, bir daha alıyorum. İran transit taşımacılığında çok önemlidir. Geldik Zonguldak Limanı'na. E, Türkiye'de zaten biliyoruz ki taş kömürünün tek çıktığı alandır. O nedenle demir çelik sanayisi geliştiği için demir çelik anlamında önemli bir liman. Burada bizim bilmemiz gereken limanlardan bir tanesi de Sinop. Sinop doğal bir limandır. Hinterlantı dardır ve doğal liman olduğu için Karadeniz bölgesi içerisinde gelişmemiş bir liman olarak söyleyebiliriz. Samsun Limanı'na bakıyoruz. Orta Karadeniz'de ve bence Karadeniz bölgesi limanları içerisinde önemli bir potansiyele sahiptir. Hinterlantı geniştir ve ana faktör iç bölgelerle demiryolu bağlantısıyla ulaşımı sağlar. Karadeniz limanları içerisinde demiryolu bağlantısının olduğu ana liman olarak söyleyebiliriz. Antalya Limanı zaten hepimiz az çok biliyoruz. Turizm anlamında yat limanı olarak söyleyebiliriz. Gelelim arkadaşlar son e, en pahalı ama zamandan tasarruf sağladığımız ulaşım yolu hava yoludur. Tabii Türkiye'de çok fazla hava yolu var, yani havaalanları var ama bizim için İstanbul, Atatürk ve Yeşilköy, Sabiha Gökçen, Ankara'da Esenboğa, İzmir'deki Adnan Menderes. Tabii ki bunlar uluslararası anlamda da önemlidir. Çünkü e, dışarıya da e, ulaşım sağladığımız hava alanlarıdır. Adana Şakirpaşa ve Şırnak Şerafettin Elçi Havalimanı olmak üzere. Şimdi iki bin on bir yılında Türkiye için farklı bir özelliğe sahip Orge Havaalanı dediğimiz, yani iki ilin birleşmesi ifadesine Ordu ve Giresun alanında yapılmıştır. Ve denizin doldurulması sonucu yapılan bir havaalanıdır.
Önemli havaalanlarından bir tanesidir. Zafer Havaalanı dediğimiz bölgeseldir. Sadece İç Batı Anadolu dediğimiz ya da İç Ege, Uşak, Afyon ve Kütahya'yı kapsayan havayoludur. Bir de Şanlıurfa'da Türkiye'deki ilk uluslararası kargo terminali bulunmaktadır. Hava yolları genel itibariyle bunlardır. Şimdi Türkiye'de e, bazı geçitlerimiz var. Tabii ki özellikle de iki bölgede biraz daha önemlidir. Akdeniz ve Karadeniz bölgesi. Neden bu iki bölgeyi biraz alıyoruz? Çünkü Akdeniz bölgesi ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanır. Bu nedenle kuzey-güney yönlü ulaşım geçitlerle sağlanır. Şimdi Akdeniz bölgesindeki geçitleri bir şifrelendirelim. Ee, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı şeklinde söyleyebilirsiniz. Aklınızda kalırsa güzel olur. Bir daha söyleyeyim. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Çubuk geçidi Antalya'yı Göller yöresine yani Isparta ve Burdur'a sağlayan bir geçittir. Sertavul dediğimiz Silifke'yi İç Anadolu bölgesine bağlar. Gülek geçidi dediğimiz geçitte Çukurova, yani Çukurova derken tabii ki burada Adana'yı kastediyoruz. İç Anadolu'ya bağlayan önemli geçitlerden bir tanesidir. Belen geçidi Akdeniz bölgesinde farklı bir isimle de alınır. Suriye kapıları da denilebilir kaynaklarda. Birçok kaynakta yazar. Aklımızda bulunursa güzel olur. Çukurova'dan Amik Ovası'na ulaşımı sağlar ve Nur ya da diğer ismi Amanos Dağları üzerinden yapılır. Geliyorum Karadeniz bölgesindeki geçitlere. Zigana ya da diğer ismi Kalkanlı, Trabzon'u Gümüşhane'ye bağlar. Kop geçidi Bayburt'u Erzurum'a bağlar. Çünkü Bayburt Doğu Karadeniz'in iç kesimindedir. Erzurum'a bağlantıyı sağlar. Ecevit geçidi dediğimiz çok önemli değildir. Zigana ve Kop geçidi sorular ölçeğinde biraz daha önemlidir ama bazılarını söylemek durumundayız. Ee, Ecevit geçidi dediğimiz geçitte Kastamonu'nun İnebolu ilçesine yine aynı kente bağlayan, Kastamonu'ya bağlayan bir geçittir. Ovit Dağı Tüneli Rize ve Erzurum bağlantısını sağlar. Karadeniz bölgesindeki geçitler genel olarak bunlardır. Son olarak boru hatlarına gelelim. Boru hatlarının hem dünya Türkiye ölçeğinde e, önemi büyüktür. Nedeni şudur arkadaşlar. Hem daha ucuzdur hem de güvenli bir ulaşımdır. Özellikle de tabii ki petrol ve doğalgaz taşımacılığında çok önemlidir. Şimdi Türkiye'de petrol boru hatları ve doğalgaz boru hatları diye ikiye ayıracağız. Petrol boru hatlarına baktığımızda Irak ve Türkiye'de ham petrol boru hattı var birincisi ve eski dönemde yapılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İran Kerkük Ile diğer ulaşım sahalarına daki petrolün Adana'daki Ceyhan'a ulaştırılmasını sağlamıştır. iki bin on yılında da Kerkük ve Yumurtalık petrol boru hattı. Bizim burada bilmemiz gereken petrol mü yoksa doğal gaz mı? Bu ölçüde aklınızda bulunması çok önemlidir. Kerkük Yumurtalık petrol boru hattı anlaşması imzalanmıştır. Gelelim hepimizin az çok bildiği B T C dediğimiz, tabii bu e, Bakü, Azerbaycan petrollerinin, Tiflis, Gürcistan, Ceyhan, Adana, Ceyhan tabii Türkiye ölçeğinde petrol boru hattıdır. Azeri petrollerinin Ceyhan üzerinden dünyaya sunulduğu bir hattır ve Türkiye bu konuda önemli bir aracı görevi görür. Bu da Türkiye'nin dünya ölçeğinde de stratejik önemini de arttırıyordur. Gelelim doğalgaz boru hatlarına. Ee, Rusya ve Türkiye doğalgaz hattı batı hattı olarak geçer. Sadece taşındığı enerji kaynağını bilmemiz önemli. Mavi akım doğalgaz hattı Karadeniz tabanına döşenen, deniz tabanına döşenen hatla Rusya'dan Türkiye'ye doğalgaz sevk edilir. Dediğim gibi bu Türkiye'nin e, dünya ölçeğinde önem kazanmasını da arttıracaktır. Yine Bakü, Tiflis ve Erzurum doğalgaz hattı. Yine bir daha hatırlatalım. Bakü, Azerbaycan, Tiflis, Gürcistan ve oradan Erzurum hattıyla doğalgaz taşınır. Azerbaycan'ın Hazar Denizi kıyısındaki Şah Deniz sahasından üretilecek doğalgaz Türkiye'ye ulaşmasını sağlar. Yine son deneme sınavlarında karşımıza çıkan bir, bir kısım arkadaşımızın yaptığı, bir kısmında yapamadığı TANAP. TANAP'ı biraz açalım ifade olarak. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı, Azerbaycan ve Hazar Havzası'ndaki doğalgazın ülkemize ve ülkemiz üzerinden de Avrupa'ya taşınmasını sağlar. Yine Türkiye'nin buradaki önemi üst düzeye çıkmıştır. Son olarak da Türk Akım Doğalgaz Boru Hattı Rusya'dan Türkiye'ye ve oradan da Avrupa'ya ulaştırılacak bir hattır. Türkiye'deki ulaşım konumuz bu kadardır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyoruz. Herhangi bir sorunuz, anlamadığınız bir nokta olduğunda WhatsApp'tan, oluşturulan gruplardan istediğiniz ölçüde soru sorabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. İyi bakın kendinize.